Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, şu demokrasiyi yaşayacağı sandık, yirmi dokuz Mart'ta yaşayacağı sandıkta çıkacak olan adaylarımızın aday adayı tanıtımına tekrar hoş geldiniz. Süreyya Hanım bin dokuz yüz altmış bir yılında Kars'ta doğdu. Fatih Kız Lisesi'ni bitirdi. Avusturya Endüstri Ober Marmara Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler Bölümü Yüksek Lisans tezi aşamasında. bin dokuz yüz seksen sekiz Sosyal Demokrat Halkçı Parti Sarıyer ilçesinde siyasete başladı. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan iki Sarıyer C H P'nin kurucu yönetim kurulu ve seçilmiş ilk ilçe kadın kolu sekreteri oldu. bin dokuz yüz doksan dört Sarıyer Belediye Başkan adayı oldu. C H P, S H P birleşmesine kadar ilçe örgütlenmede sorumlu başkan yardımcılığı ve ilçe başkanlığı yaptı. bin dokuz yüz doksan beş yılında on üçüncü sıra milletvekili adayı oldu. Sarıyer, Kars, Ardahan, Iğdır Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanlığı, yani KASİAD'ın e, iş adamları kurucu başkanlığın ve görevini beş yıl başarıyla sürdürdü. Halen Sarıyer Kadın Dayanışma ve Çevre Platformu'nun başkanlığını yürütmektedir. Kendisi sizlere gelecekte adaylaştığı zaman sizlere nasıl bir siyaset sürdüreceğini ve partide nasıl bir yol izleyeceğini kendisinden dinleyelim. Süreyha Çinik'i buraya davet edelim. Buyurun Sayın Milletvekili aday adayımız Süreyya Hanım. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Sayın Nilgün İleri Kral, değerli arkadaşım ee, ve benim çok değer verdiğim Sait Kral'ın değerli kızı.
Yani
Değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım, tüm yaşamlarını ülkemiz ve ulusumuzun aydınlık geleceğine adamış dostlarım, hoş geldiniz. Ekmek gibi, hava gibi, su gibi yaşamsal gereksinimlerine özdeş Atatürk ilke ve devrimleri ile ulusal özgürlüğümüzün sürdürülme yaşamını adamış değerli dostlarım, hoş geldiniz. Beşiktaş ilçesinden, Eyüp ilçesinden, Şişli ilçesinden, Esenler ilçesinden zahmet edip parti görevini için buraya gelen gönül dostlarım, gönüldaşlarım, hoş geldiniz. Beni bu çıktığım yolda yalnız bırakmayan çok değerli dostlarım, hoş geldiniz. Gerçekten de tüm ömrünü, tüm yaşamını Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerine ve Cumhuriyet'in felsefesine kendini adamış, Aşını, eşini, işini ve tüm yaşamını Cumhuriyet Halk Partisi'ne adamış, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sarıyer İlçe Örgütü'ne emek harcamış, emektar büyüklerimiz, hoş geldiniz. Milletvekili adaylığı için çıktığımız bu yolda beni onurlandırdınız, mutlu ettiniz ve bu yolda yalnız bırakmadınız. Aslında bu yol benim yolum değil, sadece benim yolum değil. Bu ülkemizin aydınlık geleceğe çıkarmak için çıkacağımız büyük bir yolculuk ve hep beraber bu yolculuğa çıkacağız. Değerli dostlarım, değerli üyeler, değerli arkadaşlarım, gönüldaşlarım. Türkiye çok büyük bir hızla sonu belirli olmayan karanlık bir geleceğe doğru yolculuk yapmakta ve bu trenin yolcularından bir tanesi de maalesef bizleriz. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini kurmuş, Cumhur, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet felsefesini, kurucu felsefesini yapmış bir atanın çocukları olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri olarak bu gidişe dur demek tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir üyesine yakışmaz. Biz bu duruma seyirci kalamayız. Onun için lütfen sadece benim aday adaylığımı hayırlı olsunlarla, iyi ki çıktınız bu yola, çok mutlu olduklarla geçiştireceğinize inanmıyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerinin gerçekten de yüksek bir sorumluluğu var. Uzun bir zamandan sonra genel merkez örgütün kula- sesine kulak vermiş ve milletvekili aday adaylarını örgütün ellerine teslim etmiştir. Artık biz dün gibi aday profillerinden şikayet etme hakkına, tembelliğine e, lüksümüz yok. Böyle bir lüksümüz olmadığı için şimdi bugün dünden çok daha önemli. Çünkü Mart'a kadar önemli olan bir durum, Haziran'dan sonra ülkemizin geleceğine karar verecek yol arkadaşlarını siz seçeceksiniz. Siz değerli üyelerimiz seçeceksiniz. Bir bardak su alabilir miyim acaba?
Değerli arkadaşlarım, konuşurken tabii ki heyecan olacak. Yüksek bir coşkuyla yola çıkmamız gerekiyor. Biz dün gibi elli milletvekiliyle, yüz milletvekiliyle, milletvekili adaylığıyla, kişisel kariyer hesaplarıyla milletvekili seçemeyiz. Bizim temel amacımız iktidar olmalı. Benim sizin beni seçmenizden parlamentoya gitmemiz ülkemizin sorunlarına çözüm noktasında hiçbir yararı olmayacaktır. Biz artık milletvekili aday adayları yerine milletvekili kaç tane çıkartırız hesapları yerine biz kaç tane bakan çıkartırız? Biz bu milletvekili profillerinden acaba hangi bakanlığa hangi adayımızı oturturuz mantığıyla yola çıkmak zorundayız. Biz oturup kenarda bu gidişatı seyretme lüksüne sahip değiliz. Bugün dünden çok daha önemli. Çünkü kadına şiddetin arttığı, kamusal yaşama, siyasal yaşama, özel yaşama müdahale edildiği bir günde Mart bizim için milat olacaktır. Haziran bizim için tarihsel bir dönüşüm noktası olacaktır değerli arkadaşlarım. Bugüne kadar uzun bir zamandır haberleri seyrediyorsunuz, kahvelerde konuşuyoruz, örgüt toplantılarında konuşuyoruz. Sessiz sessiz bazen sesli konuşuyoruz, bazen utanarak konuşuyoruz. Acaba geriye baktığınızda, bugün geriye baktığınızda sizin için ulusal anlamda, kişisel anlamda, memleket anlamında Sarıyer adına mutlu olduğunuz bir anınızı acaba hatırlıyor musunuz? Biz yenilgileri de yaşadık. Barajın altında da kaldık, sevinçleri de yaşadık. Biz gerçekten de doksan yıllık bir cumhuriyetin kurucu felsefesinin çocuklarıyız. Burada oturan hiçbir arkadaşım sokakta oturan, dolaşan Mehmet Bey'le aynı şeyde değildir. Hiçbirimiz vatandaş değiliz burada. Normal sade bir vatandaşlık lüksüne sahip değiliz. Buradaki her arkadaşımız genel kültürüne, siyasal bilince ve sosyal yaşamın belirli anlamın yerlerinde çok doğru yerlerde söz sahibi olan, fikir sahibi olan arkadaşlarımız. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri gerçekten de siyasete, sosyal yaşama hakim olan bir sınıftan gelmektedir. Peki biz böyle sessizce oturup beklemeye tahammülümüz var mı artık? Kadın şiddetine seyirci kalmaya hakkımız var mı artık? Üç çocuk diye kadını eve hapseden zihniyete seyirci kalmaya hakkımız var mı bizim? Yetmez mi artık? Yeter ama evet diyenlere dur dememiz gerekmiyor mu artık?
Değerli arkadaşlarım, değerli yoldaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oturmaya, seyretmeye, seyirci kalmaya asla ve asla hakkı yoktur. Allahu Ekber dağlarında bir kurşun bile atamadan ölen, bitlerle mücadele eden, hastalıklar sonucu hayatını kaybeden ve devrim şehitleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel ilkeleri, felsefesi için, Cumhuriyet için, demokrasi için bütün yaşamını feda etmiş arkadaşlarımız için, yoldaşlarımız için, devrimciler için, devrim şehitleri için, yeryüzünde acı çeken tüm insanlar için ve tüm insanlar için haksız yere yargılanan, şiddet gören, haksız yere adaletsiz uygulamalarla karşı karşıya gelen ve tüm bunları yaşamını bedeli kaybederek ödeyen tüm şehitlerimizin ruhunu e, şad edilmesini istiyorum. Sizden bir ricam var. Lütfen ayağa kalkarak tüm bu devrim şehitleri için kendi yaşamını bu uğurda feda eden kim olursa, nerede olursa olsun şehit olan, acıya yenik düşen, işkencede hayatını kaybeden, haksızlığa uğrayan, uğursuzluğa uğrayan, hakkı gasp edilen tüm insanlık için bir dakika için sizi saygı duruşuna davet ediyorum. Ama bu saygı duruşunda lütfen en azından bir saniye için gözlerinizi kapatın. Çekilen bütün acıları içinizde hissedin. Biz bugün kendimiz için değil, yarın çocuklarımız için, geleceğimiz için onları bir dakikalığına düşünelim. Ve bugün edebiyat dünyamızın gerçekten de yazın edebiyatının usta yazarı, haksızlığa karşı koymuş, direnişin sembolü İnce Mehmet'i yaratmış, efsaneleştirmiş usta yazarımızın anısına ve acı çeken tüm insanlık adına bir dakikalık saygı duruşuna rica ediyorum sizi. Herkese çok teşekkür ederim duyarlılığınız için.
Değerli dostlarım, değerli üyeler, değerli Sarıyerliler ve diğer ilçelerden buraya kadar adayını tanımaya zahmetine gelen gönüldaşlarım, siyaset arkadaşlarım ve Sarıyer'in gerçekten değer verdiğim büyükleri, duayenleri, siyasete yön veren değerli arkadaşlarım. Biz büyük bir aileyiz ve beni uzun süredir siyaset yapan tüm arkadaşlar Sarıyer'de aşağı yukarı bilirler. Haziran'dan sonra Türkiye farklı bir dönemece girecek. Benim burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel ilkelerini, felsefesini ve partinin programını anlatmaya herhalde gerek görmüyorum. Çünkü zaten üyelerimiz olarak siz buna vakıfsınız. Ve beni biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz. Bu tür güçlüklerin altından kalkacağıma, sorunlardan yılmayacağıma ve sonuna kadar mücadele edeceğime hepiniz çok iyi tanık oldunuz. Bütün bir siyasal yaşamım boyunca. Biz sevgimizi, saygımızı, sorumluluklarımızı hiç yitirmedik. Kırıldık, incindik, küstük ama aile birliğimizi hiç bozmadık. Değerli ilgi ve destekleriniz için, milletvekili aday adaylığına verdiğiniz destek için ortak ülkülerimizi, ortak ilkelerimizi ve ulusal değerlerimizi koruyup kollayacağıma, sonuna dek savunacağıma içtenlikle inanıyorum. Hepinizi tüm içtenliğimle selamlıyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.